Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri, Ankara yerel basın olarak Esertepe'de bulunan Doğa Mobilya'dayız ve yanımda işletme sahibi Murat Bey var. Murat Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar Bahar Hanım. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, bizler de iyiyiz. Öncelikle bizleri buraya konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ne demek? Rica ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Sektör, sektörde önce olmanıza rağmen profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz.
Geldiğiniz için.
Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz.
Teşekkür.
Fakat ondan önce ben değerli seyircilerime sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Murat Bey kimdir ve sektöre girişiniz nasıl olmuştur?
Murat kimdir? Murat baba mesleğini yürütmeye çalışan genç bir iş insanı olmak isteyen, kendini kanıtlamak isteyen bir kişidir. Burada ne gibi bir hizmetler alabiliyor? Öncelikle e, kalite hizmet alıyor. Yani ürünlerimiz kesinlikle e, kaliteli ürün olduğu için sunumumuz.
Kesinlikle. Ürünlerimiz neler aslında? Onları da bir sayalım isterseniz. İzleyicilerimiz de bilgilensinler.
Ürünlerimiz Ürünlerimiz e, mobilya olarak e, iç dekorasyon, ev dekorasyonları, oturma grupları, işte masa takımları, yatak odaları, genç odaları e, ve aynı zamanda imalatımız olduğu için kapı, mutfak, vestiyer dolapları, toplu konut işleri, aynı zamanda mimar çalışmalarımız, mimarlarımızın projelendirmeleri ve müşteri memnuniyeti için kendi tasarımlarında birebir çıkartma özelliğine şirketimiz sahip.
Peki ürünlerinizin kalitesini nasıl sağlıyorsunuz Murat Bey? Nelere dikkat ediyorsunuz?
Ürün, ürünlerimizin kalitesi süngerinden e, ahşabına, ayağından e, düğmelerine kadar kesinlikle kaliteli ürün seçmeye çalışıyoruz ve beş yıl garanti. Kullanımın dahili dahil beş yıl garanti sunumu verebiliyoruz. Yani herhangi bir sıkıntı olduğunda kullanıcı hatası olmayan her ürünümüz Doğa Mobilya adına değişimi garantidir. Geçmiş dönemden beri sektörün içerisinde olduğumuz için böyle bir e, sıkıntı yaşamıyoruz. Yani bizi e, firma olarak tanıyan zaten e, müşterimiz e, internet ve Instagram hesaplarından bizleri takip ettikleri için e, orada müşteri memnuniyetlerinin yazılan, çizilen yorumlardan bakarak bir tık daha bu konuyu aşmış oluyoruz. Evet, Esertepe Yayla Mahallesi bin dört yüz seksen bir caddedeyiz.
Ulaşabilsinler.
Ee, çalışma saatlerimize gelince e, bir fabrika standartı neyse sabah sekiz, akşam altı.
Instagram adresiniz nedir? Buradan e, izleyicilerimiz de bilgilenmiş olsunlar.
Instagram adresimiz Doğa Mobilya.
Instagram'a Doğa Mobilya yazarak izleyicilerimize değil mi sizi buradan takip edip ulaşabilirler.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle.
Peki ben son olarak şunu sormak istiyorum Murat Bey. Sonuçta bölgenizde birçok bu sektörden firmalar var. Sizleri diğerlerinden ayıran özellikleriniz neler?
Kalitede öncü kuruluş olduğumuz.
Biraz daha kaliteye önem veriyoruz.
Tek kelimeyle değil mi? Kalite dememiz yeterli.
Kesinlikle.
Kesinlikle. Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için ben çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ediyorum.
Bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkür.
Umuyorum uzun yıllar boyunca isminizle ön planda hizmet vermeye devam edersiniz.
İnşallah cümlemizin diyelim. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. İşimin uzmanıyım.